Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Kim demiş erkekler yemek yapamaz video serimizin yeni bir tarifinde karşınızdayım. Bugün sizlere çok güzel bir kadayıf tatlısı yapıyor olacağım. Bizi izlemeye devam edelim. Kadayıf tatlımız için malzemeleri sayıyorum. Yalnız öncelikle şunu söyleyeyim. Kadayıfımızı biz fırında değil otuz santim çapındaki tavamızda yapacağız. Malzememi ona göre e, söylüyor olacağım. Şimdi öncelikle kadayıf, kadayıfın şerbeti için üç su bardağı su, iki su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı da limon suyu şerbetimiz için. Ee, kadayıf için ise dört yüz gram kadayıf, e, bir su bardağı kadar ceviz, e, üç yemek kaşığı kadar da tereyağıyla e, tatlımızı hazırlıyor olacağız. Tavamıza suyu koyduk. Ardından toz şekerimi döküyorum. Öncelikle bir karıştırıyorum. Daha sonra şerbetim kaynadıktan sonra limon suyunu ekleyeceğim. Ondan sonra şerbet iyice kıvama geldikten sonra da e, şerbetimi ocaktan alacağım. Normalde e, şerbetin soğuk, kadayıfın da sıcak olması gerekiyor. Evet, şerbetimiz şimdi kaynamaya başladı. Bunu biraz daha kaynatacağım. Ee, iyice kıvamını alsın diye. Şu an bakın su gibi. Şöyle döktüğünüz zaman o sesten anlıyorsunuz. Yaklaşık bir on dakika sonra, on beş dakika sonra kıvamını alacaktır. Ondan sonra limon suyunu ekleyip daha sonra da soğumaya bırakacağız. Kıvam almaya başladı. Ve bakın köpük köpük olmaya başladı. Böyle. Bunu böyle zaten döktüğünüz zaman artık sesi daha farklı geliyor. Şimdi limon suyumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı limon suyumu ekleyip karıştırdım. Evet. Şimdi zaten son halini alacak. Evet, daha ağırlaştı bakın. Sesi değişti. Daha tok bir ses gelmeye başladı. Şu anda şerbetimiz hazır. Altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Evet. Şimdi şerbetimizi soğumaya bıraktık. Ee, şimdi kadayıflarımızı parçalıyor olacağız. Bunları böyle küçük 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 şu şekilde parçalayacağız. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz ama bu en güzeli bu şekilde.
Evet, yaklaşık on beş dakikadır e, bu kadayıfları parçalamakla meşgulüm. Bunları iyice parçaladım. Şöyle. Bu artık hani uzun bir şeyler kalmıyor olması lazım. Şöyle bakın. Güzel. Şimdi tavamı alıyorum ve tabanına tereyağı şu şekilde iyice sürüyorum. Şöyle. Şu yanlarını da sürüyorum ki iyice olsun diye. Evet, şimdi yarısını alta, kadayıfların yarısını alta koyacağız. Evet, kadayıfın alt zeminini iyice bastırarak hazırladık. Şimdi ortasına ceviz koyacağız. Bir su bardağı ceviz dedik. Bunu en basitçe bir buzdolabı poşetinin içine koyup bardağın alt kısmıyla, tabii çok fazla dövmeyeceğiz. Biraz dişe gelmesi gerekiyor. Şöyle yapacağız. Bunu isterseniz ceviz yerine fıstık kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ben cevizi sevdiğim için ceviz kullanıyorum. Şöyle güzelce cevizi gezdirerek koyuyorum. Evet. Ceviz de tamam olduktan sonra şimdi üst tarafını kapatmaya geldi.
Ondan sonra gördüğünüz gibi bakın şöyle presli olmamız önemli. Evet. Şu anda tamamdır. Kadayıfımızı ocağa koyduk. Altını açıyorum. Altı kızarana kadar tutacağız. Ondan sonra öteki tarafını çevireceğiz. Altının kızarmasını da ara ara spatula yardımıyla kontrol edeceğim. E, altı kızarmadan da çok fazla çevirmeye falan çalışmayın, yoksa dağılır. Evet, ocağın altını biraz kıstım. Şimdi üstünü biraz daha böyle presliyorum. İyice sıkışsın diye. Altı da yavaştan pişmeye başladı. Bakın şu hareketi yaptığım zaman şu an iyice kızmaya başladı. Şimdi üstüne kalan tereyağımdan biraz koyacağım. O şöyle parça parça koyacağım. Eridikçe üst tarafı da tutacak. Böylece döndürürken problem yaşamayacağım. Üst taraf eridikten sonra alt tarafta zaten bakıp kontrol edip problem olmadığını görünce çevirmeye başlayacağım. Evet. Evet, üst tarafındaki e, tereyağlar eridi. Şöyle yandan baktığım zaman evet alt tarafında pişmiş olduğunu gördüm. İyice tekrardan şöyle bastırıyorum. Burada kritik olan dağıtmamamız. Şimdi bir tepsi yardımıyla üstüne ters çevireceğim veya bir kapak yardımı varsa onunla da yapabilir. Hadi geri geçelim. Evet, bunu aldım. Şimdi ters çevireceğim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu pişmiş. Şöyle kenara koydum. Hemen geri kalan tereyağını eritmeye başlıyorum. Evet, şöyle iyice yağladıktan sonra bunu yavaş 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 Şu şekilde içine indiriyoruz. Evet. Gayet güzel. Gene üstünden biraz bu şekilde bastırarak diğer tarafında pişmesini sağlayıp ardından alıyor olacağım. Evet. Kadayıfın diğer tarafı da iyice kızardı. Kontrol ettim. Şimdi artık servis tabağına alabilirim. Evet, biraz şurası açıldı. Şöyle düzelteceğiz. Şimdi soğumuş olan şerbetimizi gezdirerek dökeceğiz. Şöyle. Evet. Evet, son kalanı da döktük. Evet, yaklaşık iki üç saat beklettikten sonra, dinlendirdikten sonra kadayıfımız hazır olacaktır. Evet, tatlı bir tarifi daha sizlerle paylaşmış olduk. Umarım ağzınız tatlanmıştır. Ee, güzel bir kadayıf tatlısı. Ee, eminim sofralarınızda yer alacaktır. Bizleri takip etmeye devam edin lütfen. Ee, YouTube kanalımızı e, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla lütfen paylaşın.